Sakın dedim. Sakın dedim. Sakın dedim. Ay, yok. <laughs>
Vay benim bahtsız kardeşim ya. Bu yaşta dul, sefil ve perişan kalan kardeşim benim. Daha doğru dürüst evlenemeden boşanmak zorunda kalan kardeşim benim. Gel sana bir sarılayım, kurban olurum sana.
Bahattin. Bahattin, Bahattin bir kes sesini, bir kes ya.
Oğlum ne yapıyorsun? Ne boşanmasından bahsediyorsun sen?
Tuğçe ne oluyor?
Kim o dul ya? Yine kim boşanıyor?
Ee, dedeciğim sen burada mıydın? Sen sofra kurduk biz. Sen niye buradasın hadi?
Sofradalar mı?
Evet.
Siz niye söylemiyorsunuz ya? Açlıktan geberiyorum. Hadi siz de gelin oraya hadi.
Hadi.
Hadi çabuk ol.
Tamam hadi. Ne oluyor anlatın bakalım.
Ay, hiç ya yani bizim Bahattin işte klasik.
Ha.
Klasik Bahattinse eğer ortalıkta bir durum gelişiyor demektir Tuğçe'cim. Ne oluyor?
Şimdi şöyle.
Hı.
<laughs> Hani sen Adil'i bulamıyordun ya.
Evet. Sen Adil'i bulamıyor muydun?
Ee, hı hı, evet öyle ama panik yapacak bir durum yok.
Ee, aslında panik yapacak bir durum var. Biz Fikrimin Esmer Gülü ve ben Adil Tatil'in ofisine gittik ve bilin bakalım ne oldu? Adam yok. Adil Tatil yok arkadaşlar.
Sen niye kendi kafana göre hareket ediyorsun? Ben sana böyle bir şey yap dedim mi?
Ya aklına gelse derdin Alize yani ama sen de. Ne neyse şimdi Adil yok. Yani bayağı böyle sırra falan kadem basmış yok. <laughs>
Boşanma mafyası falan mı kaçırdı acaba kanka?
Hani bu iş kolaylıkla hallolacaktı? Ne olacak şimdi? Ne yapacağız? O mahkemeye çıkmak zorunda mı kalacağız?
Ee, hayır, hayır. Ee, mahkemeye çıkmak zorunda kalmayacağız. Bir şekilde hallolacak.
Arkadaşlar lütfen biraz rahatlayın. Ben bizzat ölürüm de sizi o mahkemeye çıkartmam. Sakin ol.
Tamam, e, yarın ilk iş Adil'in evine gidiyoruz.
Yarın değil, şimdi hemen gidiyoruz hadi.
Hayırdır? Nereye? Ee, Ne oluyor? E, hiç. Biz de düğünle ilgili hazırlıklarımız vardı. Onları yapalım diye bir araya geldik arkadaşlarla eksikler için.
Evet.
Evet, aynen.
Bu saat. Hı hı.
Evet.
Ha.
Herkes sizi sofraya bekliyor hadi.
Aa, doğru. Ee, biz yemekler soğumadan gidelim hadi. Evet. Yarın ilk işimiz Adil'in evine gidiyoruz. Hı?
Ee, yemeğe bekleniyormuşuz zaten. Ben de çok acıktım. Eğer biraz daha yemek yemezsem sevdiceğimin kollarında zırt diye can veririm.
Bahattin, eğer o Adil'i bulamazsan benim kollarımda can verirsin. Haberin olsun, boğarım seni. Ona göre.
Hadi al işte ne ben şimdi ne yaptım kanka ya?
O Adil'i başımıza sen bela ettin Bahattin. Bak onu hele bir bulama bak. Hele bir bulama.
Tamam.
Tamam ya elinle kolunla tamam oğlum bulacağız hadi.
Hadi Serkan, hadi.
Hele bir bulama.
Tamam bulacağız,
Hadi Serkan, hadi
Tamam oğlum
bulacağız.
Serkan.
Allah.
Vallahi bulacağız ya, vallahi bulacağız.
Hadi Serkan.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.